Kıtırlığı enerji dolu irmikten, lezzeti keyifli bir meyveden gelen çay saatlerine çok yakışacak bir tarifimizle karşınızdayız. Bugün sizler için irmikli grisini ve kivi reçeli hazırlıyoruz. Tarifimize hamurumuzu yaparak başlıyoruz. Bir kaseye yüz yirmi beş gram un ekliyoruz. yüz yirmi beş gram suyun içerisine beş gram kuru maya, beş gram şeker ekliyoruz. Kasemize iki yemek kaşığı irmik ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız maya, su, şeker karışımını da kaseye ekliyoruz. Üzerine otuz gram tereyağı ve bir adet yumurta ekliyoruz. Güzelce yoğuruyoruz. Hamurlarımızı ince uzun şekilde porsiyonlara ayırıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Reçelimizi yapmak için tenceremize iki yüz elli gram toz şeker, iki yüz elli gram su ilave edip tenceremizin altını yakıyoruz. Soyulmuş dört adet kiviyi küp küp doğruyoruz. Doğradığımız kivileri tencereye alıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendi. Tezgahımızı unluyoruz ve hamurumuzu ince uzun şekilde açıyoruz. Açtığımız hamurları yağlı kağıt serili bir tepsiye alıyoruz. Bir adet yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Yumurtanın sarısı ile bir miktar suyu bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Hamurların üzerine yumurtalı sulu karışımı sürüyoruz. beş gram çörek otunu da hamurlarımız üzerine ekliyoruz. yüz yetmiş beş derecede beş on dakika arası pişiriyoruz. Grisinilerimiz pişti. Fırından çıkartıyoruz. İrmikli grisini ve kivi reçeli tarifimiz servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.